Merhaba değerli izleyenler. Akkuş Dernekler Federasyonumuzun yardım kampanyası tüm hızıyla devam ediyoruz. Yanımızda Yıkırkan Mahallesi değerli başkanımız Yavuz Başkanımızla beraberiz. Evet Yavuz Başkanım, Allah ne niyetleriniz varsa yardımımız kabul olsun diyoruz. Afet bölgesini göndereceğiz. Büyük bir e, afet içerisindeyiz. Büyük bir yüzyılın felaketi içerisindeyiz. Biz de burada e, federasyon olarak da elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Evet. Öncelikle e, Erol kardeşim, ülkemiz e, çok bir zor süreçten geçiyor gerçekten.
Evet.
Allah e, oradaki vatandaşlarımıza yardımcı olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da acil şifalar diliyorum. Biz ülke olarak gerçekten el birliğiyle çok güzel e, yardımlar yapmaya devam ediyoruz, edeceğiz. Bunun akabinde biz de e, yerel dernekler olarak, sivil toplum örgütleri olarak gerek ben Yıkırkan Mahallesi ve Çemligeriş e, Dernek Başkanı Yavuz Demiroğlu ve Akkuş Dernekler Federasyonu olarak Akkuş Dernekler Federasyonu çatısı altındaki yirmi beş derneğimizle beraber ortak aldığımız bir kararla el birliğiyle biz de bir nebze de olsa oradaki vatandaşlarımıza, yurttaşlarımıza bir yaralarını sarabiliyorsak bizim için ne mutlu bize. Ee, bundan sonra da bu yardımlarımız tüm hızıyla devam edecek. Ee, ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Ee, yaralı vatandaşlarımıza da Allah acil şifalar versin diyorum. Ee, teşekkür ediyorum.
Amin. Amin. Şimdi e, gerçekten de on tane ilimizde e, deprem felaketi yaşandı. Bu yardımlarımız bugün bu tırı yollayacağız ama bundan sonra da yollamaya devam edeceğiz.
Kesinlikle.
E, hiçbir zaman yardımlarımızı kesmeyeceğiz. Çünkü e, büyük on tane il diyoruz ve bir sürü insan, şimdi buradan sayısını vermek istemiyoruz. Yaraların sayısını da vermek istemiyorum ve halen de binanın altında kalan vatandaşlarımız var.
Doğru.
E, Allah yardım etsin diyoruz ve e, inanın biz Akkuş Dernekleri Federasyonu olarak elimizden geldiğince e, buradaki yaralar kapanana kadar yardım etmeye devam edeceğiz. Evet.
Ee, teşekkür ediyorum e, Erol Bey size de. Ee, böyle bir günde bizim yanımızda oluyorsunuz. Sizler de destek veriyorsunuz. Biz Akdef ailesi olarak her zaman e, depremzedelerimizin yanında olacağız. E, bu arada e, dernek yönetimimdeki arkadaşlara olsun, gerek kendi e, mahalle sakinlerimiz olsun, dernek yönetimi olsun, buradan çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bu çağrımıza canı gönülden kulak verdikleri için, yanımızda oldukları için onlara da ayrı bir teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz. Ayakınıza sağlık. Vermiş olduğunuz yardımlar Allah kabul etsin. Bugün yardımlarımızı tırımıza yükleyip bugün afet bölgesine göndereceğiz ve bundan sonraki inşallah da tekrar göndermeye e, nasip olsun diyoruz.
Amin inşallah. İnşallah el birliğiyle gönder.
Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.